Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün çok kısa bir vlog çekmek istiyorum. Vlogum bugün e, alışveriş e, üzerinden olacak. Çünkü ben alışverişi sipariş verdim. Kapıma kadar getirdiler ve ben çok mutluyum. E, hem zaman e, zamanım için çok iyi. Çünkü gidip alıp gitmem gerekmiyor. Selin ne yapıyorsun? Minnoş, minnoşumuzu gösterelim.
Kaçıyor.
Ya bizim minnoşumuz çok tatlı şimdi. Aman istemiyor. Kıbıl istemiyor. Neyse. Ya gıdıklamayalım. Yemeğini koy istersen Selin onun. Ee, Ceylin ne yapıyor? Ceylin de merhaba demek isterse gelip kamerada şimdi merhaba diyebilir arkadaşlar.
Merhaba.
Ve e, Ceylin burada ne var? Acaba bir telefon mu var? <laughs> Gizlice telefonunu almış. Seni komik Ceylin. <laughs> Ama hemen anneden kaçmaz. Neyse arkadaşlar ben şimdi sizlere e, paketleri, ekmekleri mesela böyle poşete koyuyorlar. Buzdolabı eşyalarını da bir araya koyuyorlar. Buzdolabı gerekmeyen eşyaları da ayrı poşete normalde koyuyorlar. Biz şimdi neler aldım? Bu biz bu beyaz ekmek, e, ilk önce ekmeğimizle başlayalım. Beyaz ekmeğimizi ben tostta çok kullanıyorum. Bu daha tost için tam böyle güzel beyaz ekmek oluyor. Onun da e, bu tost ekmeği diye geçiyor arkadaşlar. İki tane de esmer ekmek alıyorum. Dur bir dakika. Çok ses yapıyor. İki tane esmer ekmek de hafta içi okula alıyoruz. Esmer ekmekleri daha çok çocuklara e, veriyorum. Nedense kendim de esmer ekmek yiyorum. Beyaz ekmek hafta sonları. Arada da e, tost için kullanıyoruz arkadaşlar. Şimdi sıradaki neyi gösterelim? Paketlerini aldım okul için. Süt paketimizi. Bir de sütlü çikolata paketi aldım. Bundan e, üç paket alıyorum. Bu bir haftalık yetiyor bize. Çünkü dört çocuk bir, iki, üç, dört gün yetiyor. Ee, bir de ekstradan iki tane e, geçen haftadan kalıyor arkadaşlar. Ben bunu bu tarafa indireyim. Şimdi devam ediyorum. Ee, bu, bu haftanın yemeğinin baharat, baharat, baharatı oluyor. Bu Surinam yemeği çok güzel oluyor. Bunu şöyle bir de patatesimizle birlikte, isterseniz tavuk filesiyle birlikte şöyle güzel yemek oluyor. Bu bir günlük yemeğimiz. Bunlar da dört tanesi birer liraya geldiği için dört tane aldım. Normalde bir, bir euro kırk sent, bir euro elli sent oluyor ama şimdi üç tane, dört tanesi bir liraya geliyordu. Eğer dört tane aldığında dört liraya geldi. O yüzden dört tane bundan ara için çok güzel oluyor. Çekirdekli oluyor bir de. Çok lezzetli. Şöyle bunları da aldım. Baking soda çocuklara bize lazım oluyor. Bu da bir yemek türünüzün baharatı, çok güzel. Ee, biraz acılı.
Ee, muz. Aya, bunların ikisini bir arada kullanacağım için e, Coco Nuts'ın sütü birlikte kullanıyorum. Bir tane de mango aldım. Ceylin çok seviyor mango. Normal şeker. Ee, bu da kaneelsuiker. Şöyle armutum, armutum, armut şöyle bir araya koyalım. Paketinden açıldı arkadaşlar. Dört tanesini aldım şöyle bu şekilde. Ee, şöyle makarna ya da başka bir e, şey için ne derler, yemek için şöyle makarna türünden. Evet, sanki biraz yerim dar arkadaşlar. Şöyle yapayım. Ee, bu da mısırımız. Onu da wok için kullanıyoruz. Bunu da. Bunu birlikte çok güzel oluyor arkadaşlar. Bu da çok güzel. Bu da bir yemek. Bu da bir yemek. Yani üç tane yemek menümü çıkardım. Şöyle vanilya yoğurt. Yoğurdun biraz tatlı, adı ne? Vanilya tadında yoğurdumuz. Sebze olarak kendime şampiyon aldım. Çocuklar da seviyor bazen. Bir de brokoli. Hepsi yemiyorlar ama. Evet. İki tane e, şöyle protein aldık kendime ve Kaya için. Arkadaşlar bir de üzüm, bir çeşitli çeşit çeşit her gün meyve okula götürdükleri için üzüm de seçtim bu hafta. Bu üç menümü, evet, şimdilik aya. Ee, aslında dört menü, dört menüm oldu arkadaşlar. Bir günde bunu, o ne bu? Bunlarla birlikte yapıyorum. Çok güzel oluyor wok türünde. Şöyle e, yaptım. Baş, bakayım bir. Evet. Üç tane yemek türüm var. İki tane de Türk yemekleri yapıyorum. E, hafta içi e, kendime menümü hazırladım bu şekilde arkadaşlar. Bunu ya, e, aslında böyle güzel güzel e, hazırlayıp fazla ne yapacağım diye düşünmüyorsunuz. Çok pratik gerçekten, bütün çocuklu kalabalık hayatımızda yer verecek böyle zamanımız fazla kalmadığı için bu online alışveriş benim için çok uygun. Menü olarak da seçtiğim için bana çok rahatlık veriyor. Çünkü her hafta ne pişireceğim diye bir problem kalkıyor. Üç tane yemek tarzım hazır. Üç tane de Türk türlü nohut yemeği, başka yemek türleri de yaptığım için pırasa yemeği, geçen hafta ıspanak yaptım. Yani değişik değişik yemek yapmaya devam ediyorum. O yüzden benim alışverişim bu olunca benim için çok rahat ve fazla zamanımı almadığı için çok mutluyum. Kesinlikle herkese şiddetle tavsiye ediyorum arkadaşlar. O yüzden Ee, sizlerle bu güzel e, vlogu kısa keseceğim çünkü e, çok faydalısını göreceksiniz diye sizlerle paylaşmak istedim. Kısa bir vlog yapmak istedim arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Ee, İnşallah yeni bir vlogda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bunları hemen kaldıralım.